Bugün çok değerli CEO'larımızı burada ağırlama fırsatı bulduk. Geldikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. CloudCan olarak verdiğimiz cloud hizmetlerinden bahsettik. Deployment, Managed Services, Application Modernization gibi birçok hizmetimizi birlikte değerlendirdik. Multi-cloud stratejimizi Alibaba Cloud'la nasıl genişleteceğimizden ve bugüne kadar yaptığımız çalışmalardan bahsettik. Alibaba'nın Türkiye vizyonunu dinledik birlikte ve Türkiye ile ilgili planlarını birlikte değerlendirdik. Ve CloudCan olarak bu tarafta multi-cloud hizmetlerimizi genişletmeye devam edeceğimizi duyurduk. Her birine ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok güzel yorumları ve katılımları oldu.
Merhaba, bu akşam Türkiye'nin önde gelen IT yöneticileriyle Alibaba Cloud olarak bir araya geldik. Beraber Alibaba Cloud'un Türkiye'deki planlarını, yatırımlarını, hedeflerini konuştuk ve onların beklentilerini, ihtiyaçlarına nasıl karşılık verebileceğimizi beraber verimli bir şekilde bir toplantıyla değerlendirmiş olduk. Alibaba Cloud olarak Türkiye bizim önemli bir yatırım alanlarımızdan biri. Alibaba Cloud'un ürün ve portföy gücü, servis hizmet kalitesi ve sunacağı maliyet avantajlarının pazarda bir fark yaratacağını düşünüyoruz. Bugün de bunu beraber değerli IT yöneticilerimizle değerlendirmiş olduk. Bugün ayrıca bu etkinliği Türkiye'nin önde gelen güçlü partnerlerinden cloud alanındaki Cloudcan'le birlikte yaptık ve burada işbirliğimizi duyurmuş olduk. Bu Türkiye'deki yolculuğumuzda bizim en büyük destekçimiz olacaklar ve müşterilerimize beraber cloud hizmetlerini sunmaya başlamış olacağız. Ayrıca bu akşam hem katılımcılara hem de bu etkinliği düzenlediği için ve bu fırsatı bize sağladığı için CXO Medya'da özellikle teşekkür etmek isterim.
So today we had a very good meetings with tons of different CIOs in Turkey with leading companies here. It's a very good opportunity for us that as we are expanding our operation in the META region to Turkey as well. And it was a very good meetings. We discussed with the CIOs, different CIOs, about their plans, future plans of innovation, digital transformation, and so on. So that was great. And as well, I would love to thank CXO Media as well for the preparation and managing all of these CIOs to come to this meeting for the roundtable. And it was a very good chance for us. Thank you.